Merhaba arkadaşlar, ben Leaf Gaming Turquality'den Sarp. Yine Diversity'nin bu kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Yiğit var yanımda, nefret ettik bundan.
Benden mi?
Hayır hayır, bundan derken şeyden, bölümden.
<laughs> Neyse giriyorum.
Gıcık ya.
Dur.
Gir.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle ve Sarp'la beraber Diversity'nin 3. bölümünden devam ediyoruz. Bu dandik yerdeyiz. Ve sorduğu soru da bu hangi nota?
Ben seçeceğim.
Nereden bileyim? Müzik dersinde ben C diye bir nota mı gördüm?
Sen seçtin değil mi? Tamam.
Yok, ben girmedim hiçbir yere.
D değil.
Uman C'ye giriyor. Değilmiş.
Fa diyez, fa diyez. Fa diyez.
Abi fa diyez olamayacak kadar şey ya. Fa diyez.
Dedim fa diyez diye. Ben ne oluyor lan?
Yalnız
Ne yapıyor?
filmdekine bak.
O kaldım, bende de kalıyor bug'dan bazen. Melons are very filling. Which of these items in worse? Bunlardan hangisi daha az doyurucu mu diyor? Yiğit. Yiğit düştün mü? Ha, Yiğit mikrofonu kapattı. Yiğit mikrofonu kapattı. Yiğit'in mikrofonunu bekliyoruz.
Geldim.
Bak geldi.
Ne diyor? Hı.
Hangisi daha az doyurucu diyor galiba. Anlamadım onu. Melons. Ha bir dakika dur. Benim şey dur, o basamağın üstünde dur da soru gidiyor. Basamağın üstünde dur, basamağın. Ha. Melons yeterince doyurucu değil diyor galiba melonlar. Bundan bile kötü olan hangisi diyor. Patates patlattın bizi. Tebrikler.
Spider Eye'deymiş demek ki.
Bence raw fish. Ama potato ise gireceğim. Evet, patatesmiş. Bu bloğun adı ne? Mossy Stone Brick değil mi?
Aynen. Dur, bu kadar kolay. Hangisi peki?
Aa, Moss Stone bu bence.
Moss, hayır, Mossy Stone Brick.
Bir şey söyleyeceğim.
De bu mu bu mu?
Dur. Bence o yüzden değil. Bricks değil, bence bu Moss Stone direkt. Dedim sana şerefsiz. Bir girme hemen. Hemen girme. Düş düş. Hadi düş hadi düş hadi.
Ya bir kere de sen benden önce düş ya. Ana. <laughs>
Sen şeye basıyor musun Space'e düşmeden? Space tırmanmaya yarıyor biliyorsun değil mi orada azıcık? Potato'ydu potato. Aa, benim yerim kalmayacak, git bak, ciddi söylüyorum. Çok bitir bitiyorsan.
Şimdi. Aa, geçti mi? Bu ne?
Abi onu geçtim, o her türlü Mossy Stone birikti de sadece iki tane vardı. Hangisi olduğunu bulmak lazım.
Bu ne soruyor? Oha. Hangisi en fazla crafting yeri kaplıyor diyor. Sticky piston mu? Bookshelf mi? Empty map mi? Yoksa Minecraft with Hopper mı? Ben Sticky Piston Yiğit. Yiğit, Bookshelf'in hiç alakası yoktu Yiğit.
Abi bookshelf tüm crafting'i kaplıyor.
Hayır, ne alakası var? Aa evet. Oğlum daha az mı diyordu? Ben mi yanlış çevirdim?
Aman daha az yani, sen yanlış okudun.
Hangisi Yiğit? Dur
Abi yalnız Sticky Piston'la Minecart with Hopper aynı yer kaplıyor.
bir dakika. Starting with materials at the rawest form. En işlenmemiş haliyle diyor abi.
En işlenmemiş hali.
Evet.
O ne demek?
Ne bileyim. Rawest en sade hali. Yiğit bize başlatacağım bölümü.
Ama çekmek zorundayız yani.
Ya onu demiyorum. Niye <laughs> bu Adventure Map'e başladık ki? Adventure Map diye başladık. Adventure kısmını oynamadık. Böyle bir şey var mı?
Aynen.
Ne şimdi yaptık? Sticky Piston'a girelim mi?
Abi yapıştığına girdim. Girdim.
Söylesene.
<laughs> Söyle sen diyor. Ne bileyim, Sticky Piston'a girelim mi deyip hayvan gibi gireceğini nereden bileyim ben?
<laughs> Ne bileyim ben, çok canım girmek istedi. Haydi girsene Yiğit. Hadi bu. Gir bakayım. Dur, Sticky Piston ve Bookshelf değil. Empty Map mi? Minecraft with Hopper mı? Hopper olabilir mi?
Abi en işlenmemiş hali diyor.
Yani Empty Map bayağı şey gerekmiyor mu?
Sağmadım ya la.
Ha işte dedim. Oha, Minecraft Alpha'dan soru var.
Abi biliyorum, Minecraft Alpha'yı oynadım da.
Ben oynamadım. O soruyu diye duman.
Abi Clay'in eklendiği zaman da neyin eklendiği konusunda hiçbir fikrim yok yalnız. Kaktüs mü?
Ben kaktüsle alakası yok. Bence X.
Abi zannetmiyorum yani. X'in eklendiği zaman şeyin de eklenmiş olması lazım. Değilmiş.
Kaktüslerde kaktüs atmasa zaten efsane.
Yani tavuk önce eklenmiştir gibime geliyor.
Ben tavuk eklenmiş de yumurta yoktur. X derken belki spawning X de olabilir. Fadies gir. Potato nerede? Carrot'a giriyordum az daha. Mossy Stone Bricks nerede? Bu neydi?
Empty miydi lan?
Hopper hopper.
Empty uzun süre dedik, Hopper dedik sonunda.
Kaktüs değil, ben seçeceğim şimdi. Hainlik yapma. X, X, X'e bir girsene. Ben gireceğim.
Değil.
Hem de en kötü şekilde öldük. Respawn dedim ben. Hadi Fadiyez'e gir, Fadiyez'e.
Ben ezberledim artık.
Şey bu. Neymiş?
Books.
Books, tamam.
Abi ne diyor ya?
Dur. Iron ore drops. Iron ore drops can actually stone pickaxe. Stone pickaxe de alınabiliyor. Aynısına izin veren diğer şey değil mi? Gold değil mi bunun cevabı? Lapisli mi cevap?
Hı.
Evet. Jack-o'-lantern'la ilgili hangisi yanlış diyor. Allah'ım 30'da bitsin şu. Ne olur. Ne yazıyor?
Abi golemler normal pumpkin'de miydi, lantern mıydı?
Hiçbir fikrim yok. Normal pumpkin olabilir. Bilmiyorum. TNT'nin üstüne konabiliyorlar mıydı?
Bilmiyorum.
Okusana bütün şıkları Türkçe.
Abi diyor ki Enderman'ler baktığında sinirlenir.
Hayır o.
Sinirlenmez.
If warned. Uyarırsan ne demek ya?
Torch kadar mı? Torch'tan az gibi bir şey herhalde. Işık verir.
Torch'tan fazla diyor.
Her neyse.
TNT'nin üstüne konamaz.
TNT'nin üstüne konamaz. Burada da şey diyor işte, golem falan yapmaz yarar. Abi o yarar sanki ya. Yarar. Abi bence şu çok mantıksız geliyor ya.
Bence bu. Bence bu. Bence o yarıyor çünkü pumpkin kafana geçince Enderman'ler bakmıyor ya.
Aynen. Bu ne?
Öyle.
Neydi ki o?
Işıkla ilgili olandı.
Abi al işte.
Abi respawn ol hemen ölünce. Ol hadi.
Oldum ben de işte.
Abi ne oluyor? Yine niye bug oldu ya? Dur bekle. Ol deyince tamam mı? Ol hadi.
Abi ne kadar gıcıkmış. Vallahi gıcık oldum ha. Yemin ediyorum.
Ediyoruz. Ailecek ediyoruz abi.
Bunu keşke bölüme çekmeseydik ya. Boş boşuna. Lapis lapis. Dur şimdi.
Abi TNT gibi ya. Ne alaka? Değilmiş. Bu sefer inandım.
Düş düş. Düş. Düş düş.
<laughs> Abi yumruklayarak öldürdü.
Aa ben seni döverek öldürdüm lan. Ha ben okla vuruyorum çünkü. Bak elimde ok var. <laughs> Sevindim. Ha bu arada göstereyim, skinim geri geldi. Nasıl oldu bilmiyorum. Sadece galiba Pixelmon'da gitti. Dur. TNT dedik. Işık.
Abi bu o zaman.
Ona girdim, ona girdim ben.
Girdin mi?
Hı hı.
Uman bu ya. Sadece normalle yapılabiliyor. Değil. Bununla yapılabiliyor olması lazım.
Değil mi? Bence o değil ya. Enderman işi var ya.
Uman tap pampa.
Evet oymuş. Grass requires light level 4 high. Ya oğlum bir okusaydım.
Pardon. Soruyu da okumadım, cevabı da okumadım. Rastgele bir şey girdim.
Cevabı okumadın mı? Allah'ın malı, niye okumadın?
<laughs> Ben soruların yerlerini ezberledim artık.
Bir şey soracağım Yiğit. Bunda sıkılmazlar mı lan?
Abi bilmiyorum, ben cevapların yerlerini... Neydi bu? Enderman miydi?
Enderman, Enderman. Dur, light level'a girdin sen.
Hepsi lighting level. <laughs> Ben 7'ye girdim.
Emin misin? 7 diye bir şey yok ki.
Hı hı.
Ha 7 varmış. Ben gireceğim şimdi. Level 9.
Ama Mycelium diyor. Mycelium ne?
Bilmiyorum ki, o yüzden giriyorum direkt. Aha 9'muş. How many different color? Kaç different renk yapabiliyor? Siyah, gri, beyaz. 3.
Neyle alakalı?
Kaç renk yapabiliyordu? Siyah, gri, beyaz. Başka ne renk koyun oluyor?
Ne?
Doğal. Doğal hangi renk koyunlar oluyor?
Siyah, gri, beyaz.
Gri, beyaz.
Bir gri'nin 2 tonu değil mi? Gri 2 ton 4.
Tamam işte 3 olması lazım. 2 tonum var o zaman.
Ay, gri'nin 2 tonu var. Bir light gri, bir normal gri.
Light, ha light gray, gray oldu doğru.
Değilmiş. O zaman 3.
3 yoktu ki, 3 olsa 3 diyecektim. Sen öleceksin ilkini.
O zaman 5 falan ya. Fa diyez nerede?
Hadi. Hadi biraz hızlı. Ne bekliyorum?
Abi daha nasıl yapayım?
Dalga geçiyorum.
Neye girdiğime bile bakmadan giriyorum.
Dalga geçiyorum. Ulan ezberlemiş ciddi ciddi. 9 9 bu.
Gir.
Kaç renk olabilir diyor. 4 değil. 5 mi 6 mı 7 mi?
5 o zaman yani o kadar da abartı olacağını zannetmiyorum. Ama o kadar abartıymış.
Ay.
Bir ara gidip bakmamız lazım.
Ciddi hakikaten saçma yani. Yine de bir şey. Abi niye böyle bug oluyor? Yiğit 1 2.
Dur ben daha ölmedim. 1, 2, 3.
Tamam.
Fatih nerede? Dur ben ezbere yapacağım şimdi.
Sakın yanlış bir şey girme.
Abi ezberledim zaten. Kaçtır aynı yerlere gidiyorum.
Nasıl ezberledin lan, ben ölsem ezberleyemem.
Bu doğru muydu lan? Bu muydu?
9 9 gir.
Daha bulamadım.
5 değil 6 mı 7 mi?
Bence bu. Sıra sıra gidelim.
İyi 6'ymış.
Ay. Ne la bu?
Block of Coal'dan sonra ne eklendi diyor.
Ha.
After the Block of
Abi o zaman bu bayağı yeni ya. Ne bileyim bu Block of Coal.
Donkeys olabilir mi? Ya da şey name tags.
Bu bence.
Ne o? Carpet mi? Aslında olabilir lan.
Hı hı.
Doğru. Gir hadi.
Çok yakın yani. After'ı bilmem de çok yakın eklendiler. Hani çok yakın eklendiklerine eminim.
Hiç saçım başımı yolacağım bak vallahi. Kükreyeceğim artık sinirden. Kollarım ağrıdı, boynum ağrıdı.
<laughs> Abi harbi ezberledim lan.
Abi işsizsin çünkü.
Derslerimi bu kadar çalıştım.
Bence bunu koymayalım Yiğit.
Ya koy yani olacak. Bu ne?
Ben name tags'e gireceğim ya. Değil.
Değil. Şey o zaman her türlü stained clay.
Stained Clay'in ne olduğunu bile bilmiyorum.
Abi şu renkli clay'ler var ya.
Ne oldu lan? Ha. Girsene bir yere Yiğit. Aa, ben de şey olmuş, lag olmuş. Kaktüs değil o. Hı. Lapis. Bu nerede? Hı, tamam.
<laughs> Sen de mi ezberlemeye çalışıyorsun?
Deniyorum ama imkanı yok benim. Evet, Stained Clay.
Ne?
Bir dakika. How many?
30 30.
Ya 29 ya 30.
Tap.
Evet çık.
Abi boğularak öldürüyor. <laughs>
Abi bu kadar işkence olamaz ya.
Bari vur da bari hızlı ölelim. Yardımcı olalım amcana.
Ay, ilk ben öldüm.
Ben seni öldürdüm. Yok sen beni öldürdün, sen de boğularak öldün.
Senden kaçmaya çalışırken boğularak ölmüşüm hem de. Ya ben Yiğit'i böyle izliyorum gençler. Yapacak bir şey yok. 29 bu.
Abi Allah'tan ezberledim.
Niye biliyor musun? Ben dedim sana. Neden biliyor musun? Bu bölüme kadar kaç bölüm vardı diyor. 30. bölüm o. Demek ki 29 bölüm var. Hadi girsene 9'a. Yiğit düşmedin değil mi? Yiğit.
Neydi lan? 9 bu.
9 dedim ya.
Efendim? Evet biliyorum.
Stand play ha.
Benim internet bana bağlı gençler.
29 29.
Düzelir birazdan.
29. Nasıl ya? Yiğit.
Heh.
Kapak yazıyor ya. Niye 29 değil peki?
Bu 29 değil o zaman yani. <laughs>
Bayağı bir sonra öldüm senden. Adam direkt çatır çatır giriyor ya.
Abi ezberleyenin hali başka oluyor işte. Dersine çalışmak gibi bir şey bu da.
Ay. Saat 1 olmuş, biz neyle uğraşıyoruz ya? Aa olmamış, dur.
Ah!
Oh be.
<laughs>
Yemin ediyorum oh be. Hadi bu bölümlük bu kadar gençler.
Bekle lan gelsin şu.
Heh. Ben bitireceğim bu sefer. Hep sen bitiriyorsun.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Şerefsiz ya.
Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Senin devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Çok sıkıcı bir bölüm olduğunun farkındayım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bitirdim videoyu, daha nereye vuruyor?
Neyse tam yapma, ben bitireyim. Sinir oldum acıksan. Neyse arkadaşlar, ben Leaf Gaming Türk olaraktan Sarp. Bu bölümlük bu kadar. Bu
Bir daha böyle dandik bölüme girmemek umuduyla hoşçakalın.
evet umuduyla hoşça kalın.